Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Kabe hakemliği. Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'e verilen evimi tertemiz tutun talimatıyla başlayan Kabe hizmetleri Hazreti Peygamber'in dedelerinden Kusay bin Kilab zamanında Kureyş'e geçmiştir. Kureyşliler sel gibi afetlerle tahrip olan Kabe'yi onarmaya karar vermişler. Ancak inşaat devam ederken Hacerül Esved'i hangi kabilenin yerine koyacağı hususunda aralarında bir anlaşmazlık olmuş. Bu şerefi elinde, elinde bulundurmak isteyen kabileler arasında çıkması muhtemel olan savaş, herkesin güvenini kazanmış olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Kabe hakemliğiyle önlenmiştir. Muhammedül Emin olarak anılan Hazreti Peygamber bir örtü istemiş, Hacerül Esved'i yere serdiği örtünün üzerine bizzat kendisi koymuştur. Ardından Kureyş'in dört kolundan birer adam istemiş, onlara örtünün birer ucunu tutturarak kaldırmalarını istemiştir. Peygamberimiz de Hacerül Esved'in konulacağı yerin hizasına gelince örtünün içinden alıp Hacerül Esved'i kendi eliyle yerine yerleştirmiştir. Böylece büyük anlaşmazlık el emin olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem tarafından sulh yoluyla çözülmüştür. Rabbim kendisine layık bir ümmet olabilmeyi cümlemize nasip eylesin.